Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben e, Profesör Doktor Akın Savaş Toklu, İstanbul Tıp Fakültesi Sualtı Hekimliği ve Hiperbarik Tıp Anabilim Dalı Başkanıyım.
Hocam bugün Hopa'dayız. Burada ne yapacağız?
Ama biz e, buraya davet üzerine geldik. E, Tayfun Bey'in e, daveti üzerine burada balıkçıların yoğun ilgi gösterdiği bir kopuk bölgesi denen e, doğal rif alanına dalış yapıp dip yapısını gözleyip dipteki doğal oluşumları incelemek e, ve onları tespit etmek amacıyla biz buraya geldik.
Sıkıntı olmaz.
E, dün üç dalgıç arkadaş ve deniz e, ekolojisinden dalgıç arkadaşlarla birlikte daldık. Görüntüler çektik. Gerçekten dipte çok güzel bir doğal e, resif alanı var. Ama yıllar içerisinde orada takılıp kalan ağlarla bu doğal resif alanı artık tamamen kaplanmış vaziyette ve deniz yaşamının doğal e, yaşam alanı etkilenmiş vaziyette. Bizim kanaatimize göre bir projeyle buradaki hayalet ağı diye tabir ediliyor. Burada takılmış olan ağların temizlenmesi buradaki canlılığı arttıracak olan bir yöntem olacaktır. Sanıyorum bununla ilgili e, ilgili kurumlar gerekli çalışmayı yapacaktır.
Hocam dün dalış yaptınız. Neyle karşılaştınız?
Valla gördüğümüz manzara tabii çok iç açıcı değildi. Üzücü bir manzara vardı. İşte takılmış ağlar var, ağlara takılmış balıklar var. Mesela ölmüş balıkları gördük. İşte pavuryalar, yengeçler takılmıştı. Birkaç tanesini kurtardık ama tabii e, kişisel çabalar burada çok yeterli olmaz. Bu ağların temizlenmesi gerekiyor. Çünkü yaşam alanı olarak, doğal resif olarak altta bir yapı var zaten. Ama bu ağlar kaplayınca tabii deniz yaşamı bundan olumsuz yönde etkilenmiş.
Hocam eklemek istediğiniz bir şey var.
Hocam hayalet ağları dediniz. Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi e, terminolojik olarak hayalet ağları terimi aşağıda takılmış, kalmış ve iyi işe yaramayan ağlar anlaşılıyor. Yani yukarıdan çekilememiş, takılmış. Ama tabii o ağ aşağıda durduğu, durduğu müddetçe çalışan bir ağ yani. Sonuçta takılıyor balıklar ama yukarı çekilmediği için orada ölüyorlar. Hem kirliliğe neden oluyor hem olumsuz e, şekilde etkiliyor yaşam alanını. E, bir de orada örneğin yuvalar kaplanmış vaziyette. Balıklar orada barınabilecekken, beslenebilecekken orayı terk ediyorlar. Tabii istenilen bir şey değil. Onların e, çıkarılmasında büyük fayda var deniz yaşamı açısından.
Hocam eline oltayı olan, ağı olan avlama yapıyor. Ee, doğru mu? Bunu nasıl engelleyebiliriz?
Ya elbette benim uzmanlık alanım değil ama e, balıkçılığın da bilinçli bir şekilde yapılması gerekir. Yani orada aslında o bölge belli. Oraya ağ atıldığı zaman ağın takılacağı belli. Yani bu konuda bizim balıkçılarımızın bilinçli olup hem kendileri maddi kayba uğramasın hem de ki oradaki e, deniz yaşamının olumsuz yönde etkilenmesin. Sonuçta bir eğitimle ilgili bir husus sanıyorum. E, ilgili kurum ve kuruluşlar e, bu konuda sorumluluk almalı diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Hocam sizin